Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Kayseri Galatasaray maçı tepkilerimizi göstereceğiz.
Biz bunları var ya hoşaf edeceğiz. Sahadan var ya böyle silip atacağız.
Kayseri yapacağız İnşallah Allah'ın izniyle arkadaşlar.
Kayseri yapacağız. Kesinlikle vallahi.
Öncelikle videoya geçmeden önce bir abone olun, like atın gülüm ben.
Bizim Galatasaraylı takipçilerimiz az.
Az yani.
Ya şimdi biz bunları yeneriz.
Şöyle çoğalsın ya.
Bunun şerefine bir böyle ne bileyim bir abone olun ya. Vallahi 100 bine gidelim.
Zaten 100 bine az bir şey kaldı arkadaşlar.
İnşallah, inşallah.
Abone olmayı unutmayın. Skor tahminle.
Ben diyorum ki biz bunlara katıksız 3-0 yeneriz.
Ben de diyorum ki 2-1 kazanacağız diyor.
3-0.
Mario Icardi de bugün gol atacak. O Van Dana, Nara bilmem nenin onun hıncını çıkaracak Kayseri'den.
Kesin atacağız. İnşallah.
Hadi bakalım maça geçelim. Hayırlısı. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Biz bunlara var ya duman edeceğiz de başka bir şey demiyorum. İzleyin. Gol üstüne gol atacağız. Bunlar bize ağlayacak böyle. Abi bize atma diyecek ama bırakmayacağız. Hocam edeceğiz. Orta indirdi.
Ne oluyor lan? Icardi oğlum.
Ananı satayım.
Ne oluyor lan?
Lan 31.
<laughs>
saniyede gol atıyorduk lan.
Ne oluyor lan? Hayırlı inşallah. <laughs> İyi.
Neyse bu başlangıç olsun ya. Sakin sakin şöyle bir yumuşadı mı? Aha da geliyor. Uy pasa bak.
At onu! He onu kaleci aldı ya.
Penaltı. Offside yok. Hay kalecine sokayım ya.
Kaçırdığımız pozisyona bak lan. İki tane oyuncu atamadık orada.
Ulan ne?
Topa yetişemedik ya. Tüh.
Aa var ya. Top da ortalarına gitti ya. Bu pozisyon bir daha izin merak ediyorum ben. Vallahi Kayseri hızlı çıktı.
Aha.
Gol olmasın.
Has.
Dikkat! Nelsson'um kralım benim ya. Ana atak devam ediyor. Lan! Ya şansımıza bak abi ya.
Uzaklaş.
Şansa bak ya.
Saşa orada gazi oldu oğlum. Faul falan yok mu ya?
Ya abi ne bekliyorduk ne oldu ya. Lan topu uzaklaştırdık bir daha geldi bir daha bizi buldu golü yedik lan.
Aa, alıştık ya. Yemin ediyorum alıştık ya.
Ya bir toparlan Allah rızası için bir toparlanın ya.
O Saşa'da ne oldu anasını?
Bu taraftara yazık günah yemin ediyorum ya. Vallahi neyi hayal ediyoruz ne yaşıyoruz Allah rızası için ya.
Ya Saşa'da hiçbir şey yok ya. Adam topa dokunuyor. Herhalde öyle değil mi? Görmedim tam olarak ama.
Faul yok ya. Saşa vuruyor top. Aa Saşa diğer ayağına mı bastı o?
Ya ne bekliyorduk ne yaşıyor arkadaş ya.
Bir inceleme yapacaklar mı bilmiyorum ama yedik. Şaka maka yedik ama.
Of.
Döner lan. Döner lan. Görürsün. Gör bak bu maç dönecek.
Ya tamam İnşallah döner, biz de döner döner diye umut ediyoruz da yani.
Dönecek dönecek. Bak dakika 22 yedik. Bilmiyorum ve
Faul var mı diye şu an bakıyor da.
verir mi bilmiyorum ama bak şimdi söylüyorum, bu maç net dönecek bak. Yazın bunu bir kenara. Bu maç dönecek. Yazın.
Saşa'nın diğer ayağına basıyor mu ona bakacağız.
Verdi.
Vermiş.
Dakika 23. Gol. Yok ya, dönecek dönecek. Pozitif düşün lan, pozitif pozitif.
Yemin ediyorum var ya böyle gardımı düşürdü beni ya.
Pozitif pozitif pozitif. Atacağız oğlum, atacağız. Merak etme.
İlk dakikada Icardi atsaydı. Orada da adam eline mi çarptı net göremedim.
La oğlum adam gibi oynayın ha.
Hani
Ha dikkat.
iki yiyecektik. Ben biri konuşuyorum, iki yiyecektik.
İşte ya. Hos.
Dikkat!
Muslera.
Muslera.
Lastik gibi uzadı koçum benim. Şaka maka bir yana bizim toparlanıp gol atmamız lazım. Bak bunlar daha çok pozisyon buluyor. Biz daha hiç kalenin K'sini göremiyoruz.
Ve kontrolsüz geliyoruz biz.
Allah'ım pasa bak ya. Pasa bak ya. Abo.
Abo!
Al.
Lan!
Ya oğlum adam gibi oynayın ya vallahi.
Ortaya tut. Vurdurma!
Sık.
Lan!
Lan sikerim ha.
Yeter be! Bu ne ya, yeter be! Yazıklar olsun ya! Bu taraftara yazık ya! Ya Kayseri'yle oynuyor arkadaş, Kayseri ya! Kayseri'ye karşı lan bir pas atamıyorsunuz, lan bir şut atamıyorsunuz. Bir kontrolsüzlük var ortada, yeter be! Yeter, yazıklar olsun ya! Ayıp ya! Vallahi formayı giyiyorsunuz abi. Ya oynayamıyorsan çıkarın formayı ya, yazık ya. Adamlar ya 30 dakikadır adamlar 50 tane şut attı ya.
Ne bir sistem var, ne bir oyun var, ne bir taktik var.
Arkadaş sorun neyse çıkarın ortaya. Hoca dese hoca, oyundaysa oyuncu. Bu ne ya?
Bir tane adam gibi oynayan oyuncu yok. 11'de yok.
Ya
Yüzde bak 10 üzerinden 5 yapan oyuncu bile yok ya. Lan 6'yı 7'yi geçtim, 5 yok ya.
bir tane normalde bir tane oyuncu çıkar böyle lan dersin bu adam mücadele ediyor.
Yok.
Diğerlerinde iş yok dersin. Lan şu anda bir tanesi bile kılını kımıldatmıyor ya. Biz ne yapıyorsunuz oğlum siz? Lan Galatasaray'sınız oğlum siz ya.
Ya kardeş millet ne güzel oynar ya. Ya millet en azından gol atamasa da bir oyun oynar.
Ayıp ya.
Der ki kardeşim ben en azından savaştım, pozisyon buldum, atamadım der. Lan bir şey yok ya.
Ya kardeş sokayım savaşına diyorum.
Bir şey yok ya maçta. Kayseri lan Kayseri ya.
Ayıp ya. Vallahi bu taraftara yazık ya.
Üçü yerse anasını avradı diyecek. Yani artık yok ya, tepki vermeyeceğim.
İlk yarı.
Ben niye kendimi üzüyorum? Adamlar milyon alıyor amına. Ben niye kendimi üzüyorum ya? Vallahi billahi. Ha orada iki tane ayrılıyor ediyor sevgilisiyle Icardi Micardi. Maçta yok. Mitso'ymuş, Matay'mış, Mertens ya hiçbiri yok ya. Ne bir oyun var ne bir taktik arkadaş.
Arkadaş yapacağımız işe sokayım. Başka bir şey demiyorum.
Al onu.
Saşa aldı. Ulan inşallah faul yoktur orada.
Hadi ya. Ortamı seveyim senin ben. Yemin ediyorum şu YouTube kuralları yüzünden sana küfür etmiyorum bak. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Vallahi 2-0 geride kapattı ilk yarıyı. Vallahi
Takım oyunu olarak ben iyi oynadığımızı düşünmüyorum.
çok kötüyüz.
Kötü oynuyoruz. Galatasaray bu olamaz. Yani
Ha, ikinci yarı ya düzeleceğiz ya düzeleceğiz.
o kadar umutsuzum ki, o kadar sinirliyim ki böyle konuşasım gelmiyor yani vallahi.
Yoksa vallahi hiç de ümidim yok döneceğinden ama inşallah döner.
Bu oyunla dönmez ya. Bu oyun imkansız bu oyunla.
Bu oyuna dönmez ama. Bakacağız artık.
Ama oyun tarzı değişirse bilemem.
Hani ikinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarı birazdan başlayacak. Vallahi değişiklikler yapılıyor da 2-0'dan dönersek çok güzel olur. Ama ilk yarıdaki oyun olursa sanmıyorum.
Emirhan gereken şeyi söyledi.
Maça geçelim hadi bakalım.
Devam.
Allah'ıma kafayı yiyeceğim ya. Oh oh oh.
Kaçırma! Kaçırma! Ya! Uf!
Şimdi ben bu
Allah'tan atamadı. Allah'tan atamadı ya.
pozisyona sevinsem mi üzülsem mi?
Yemin ediyorum var ya.
Yani
Sinirden ağlayacağım ya. Vallahi billahi ya.
%100 Allah'tan atamadı.
Bak. Gene geliyorlar. Dikkat.
Yapma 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 yapma.
Bomboş yapma.
Of.
Allah'ım sana şükürler olsun ki adamlar kazma atamıyor ya. Vallahi billahi ya.
Yemin ediyorum var ya, biraz daha becerikli bir takım olsa karşımıza 4-5 giderdi yani, bayağı giderdi bu maç.
4-0'dı şu an.
Allah'tan adamlar şey. Hani bir laf var ya, biri salak diğeri ondan da salak. Bir gol lazım bize ya.
Orta geldi. Gol!
Gol! Vallahi attık.
Gol oldu!
Aa, gol attık, yemin ediyorum gol attık.
Lan oğlum!
Vallahi attık lan.
Lan dönsün lan şu maç! Lan dönsün lan şu maç!
Döner mi? La dönsün.
Lan hadi be! Lan dönsün be!
Vallahi umudum yok. Yemin ediyorum umudum yok ya.
2-1 oldu.
O
Ya sinirden var ya gole sevinemiyorum ya. Vallahi ağlayasım var ya.
Gol. Gol. Golle nasıl attık onlar da bilmiyor ama kime çarptı?
Eline mi çarpıyor senin?
Top ağlarla buluştu.
Barış Alper.
Barış Alper ikinci yarıda oyuna girmişti.
Böyle.
El kapalı gole gidiyor.
Top ağlarla buluşuyor.
El kapalı ama şey olur mu?
Kapalı oğlum.
El kapalı ama eline çarpıyor.
Gol öyle. Kapalı olduğu için
Amına koyayım, bir gol attık onlarla kafam bulandı be.
el mi var?
El var diyor. Gol geçerli değil diyor.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Oğlum normalde böyle kapalı. Vallahi bak Galatasaraylı olduğum için demiyorum. Ama geçti böyle olunca kapalı değil mi?
Kapalı. Ya penaltı da vermiyorlar. El sayılmıyor diye.
Ama avantaj mı sağlıyor ondan mı dolayı mı?
Topun yönü değişiyor ondan mı? Ananın avradını satayım. Ya bir gol attık. Onlara var ya ahiret sorgusu yaptırdılar bize ya. Aha.
Bomboş ama atamaz.
Gomis'e çık. Gol lan, vur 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 vur.
Ben böyle gole sevmem amına koyayım.
Dakika 85. Ben şu an sakin bir şekilde bekliyorum. Tamam mı? 85 sakin bir şekilde bekliyorum. 2-1 oldu, güzel oldu eyvallah ama
Yok arkadaş ben buradan böyle golle dönmesini istemiyorum. Bu ne lan? Göte bala çarpsa çarpıyor gol oluyor. Ha, vuruyor çarpıyor gol. Ha. Yok baba.
ben şu an bir şey demiyorum. Bir gol daha olsun ondan sonra konuşacağım.
Dakika 90 artı 5 son pozisyon. Korner kullanıyoruz. Muslera da gidiyor. Allah bari bir berabere bitsin lan. Muslera atar mı? Sanmam ki ya. Olmaz ya.
Yaptı ortayı. Vuramadı kafayı.
Barış Alper topa vurmaya korkuyor ama. Heh.
Maç bitti. Kazanan Kayserispor.
Sen gel. O kadar transfer yap. Dünya yıldızı mı ne onlardan al. Ondan sonra Kayseri'ye transfer yapmamış Kayseri'ye böyle bir oyun oynayarak yenir. Heh. Daha diyecek söz yok baba yok.
Tempo iyice yükseldi.
Daha ne diyeyim ki ben?
Çok büyük heyecan yaşandı.
Ha?
İki kalede pozisyonlar.
Bir şey diyeyim sadece, başka ne diyeyim? Vallahi diyecek hiçbir şey yok çünkü hiçbir şey hak etmiyor şu anda. Net söylüyorum.
Ya bu takımdan ne şampiyon olur, ne ikinci olur, ne beşinci olur.
Bu oyunla hiçbir şey olmaz. Bu oyunla, bu Galatasaray oyunu değil.
Vallahi billahi.
Bu Galatasaray paf takım oyunu.
Bizim bu hocayı değiştirmemiz lazım. Net bir şekilde Okan Buruk'tan bu iş olmaz, olamaz. Net bir şekilde onu söyleyeyim. Bilmiyorum artık düzelir miyiz? Bu takım zor düzelir onu söyleyeyim. Düzelir miyiz? Düzeltirse kim düzeltir bilmiyorum ama
Benim konuşasım bile yok vallahi.
sonumuz hayır değilmiş gibi görünüyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoların devamı gelecek. Hoşçakalın.